Selamlar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Merge Tactics'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlük olarak video çıkarmaya çalışıyorum. Lütfen bir like atarsanız, videoyu sonuna kadar izlerseniz ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanal bu sürede deaktifti. Sizin videolarınız, like'larınızla tekrar bu kanalı aktifleştirip izlenme süreleriniz de çok önemli. Bu arada videoyu sürekli izlemenizle, sonuna kadar izlemenizle tekrar aktifleştirip algoritmada öne çıkmak istiyoruz. Videoların daha fazla öne çıkması istiyorum. Ne olur bana bu şekilde destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ne olur bana bu şekilde destek olun efendim. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Yemek yiyorsanız, bir şey içiyorsanız afiyet olsun. Bugün ne yapacağız? Bugün aslında biraz limit test yapacağız diyebilirim efendim. Yani aslında kafamdaki şu, yeni karakterleri böyle olabildiğince level 3'leyip vesaire hani bir seviyelerini görmek istiyorum ki önceki videoda falan izlediyseniz işte silahşörü falan denedik. Şu anda da hop bir büyücü alarak buradan çok güzel istediğimiz de geldi. Burada bunu 2 level'layalım, satacağız sonra. Daha şöyle bir değişikliğe gidebiliriz. Tamam, bunu da 2 level alıp satarız. Şu anda bazı kartları oynayamıyorum maalesef. Önceki videoları da izlediyseniz görmüşsünüzdür. Supercell telefonda da yaşanıyor ama çok nadir. Ama özellikle bilgisayar versiyonunda bazı şeylerden dolayı oyunu çöküyor. İşte biri kraliçe okçu, biri işte Royal Ghost dediğimiz kraliyet hayaleti özelliklerini kullandığı zaman oyun çöküyor, bir daha açmanız gerekiyor. Bir de eğer Goblin özelliği açıksa Goblin'in o her round sonu bize verdiği balonlar var ya, ekstra Goblin buluyoruz. Onlar çıktığında sağ olsun hani Supercell öyle bir bug ekleyelim demiş. O ekrana çıktığı an oyun çökmeye başlıyor. Ama şöyle bir sorun var. Siz onu toplayamadığınız için oyunu bir daha açtığınızda anında bir daha çöküyor. Bir daha açtığınızda bir daha çöküyor. Anca öleceksiniz ki oyun tekrar başlayacak vesaire. O yüzden biraz sıkıntılı bir durum. Neyse. Şimdi amacımız dediğim gibi limit test denemek. Şimdi bu şeyi 2 yaptığımız için elektro büyücü onu 3 yapmayı deneyeceğim. Kafamdaki amaç bu. Bu arada bakın şimdi oyun çökebilir özelliğini kullanabilirse kraliçe. Kullandı ve çöktü. Şu an sizde oyun dondu, bende kapandı. Hemen çok hızlı açıyorum ki kaçırmayalım. Zaten roundu kazandığımız belliydi. Bunda çok bir sorun yok. Ya özelliğini kullanmadan o kartı öldüreceksiniz ya da başka çareniz yok. Dediğim gibi amacımız şu anda yapabilirsek limit test yapmak biraz. O da nasıl olacak? İşte elektro büyücü mesela 3 yapmaya çalışacağız. Cadıyı level yapmaya çalışacağız. Ya da işte silahşörü 3 yapmaya çalışacağız gibi düşünebilirsiniz. Şu anda hem as özelliğimiz açık hem büyücü özelliğimiz açık. Ki büyücü özelliği de sihirbaz özelliği de en güçlü rakibi 6 saniyeliğine hiçbir işe yaramayan bir tavşana dönüştürüyor. Bakın en arkada gördüğünüz dönüştü kendisi. Güzel bir özellik. Elektrik özelliğimiz var ama onu bulmak için elektro dev bulmamız lazım ve bu arada bunu 3 yapmamız şu an çok zor gibi. Belli olmaz ama gördüğünüz gibi rakibimiz de 2 level'lık bir elektro büyücüye sahip.
Ama deneyeceğiz. Yani limit test mevzularını deneyeceğiz. Amacım hani baskın bir kart varsa en azından belli bir seviye oyunda, hani düşük seviye oyunlarda falan bu baskın kartı kullanarak öne geçebilir miyiz, geçemez miyiz onu görmek. O yüzden biraz da kartta arıyorum şahsen. Cadı da gelmiyor, satalım. Başkalarını arayalım. Evet, cadı bir daha geldi. O yüzden biraz limit test yapmaya çalışıyorum. Kafamdaki sistem o. Bakalım. Göreceğiz. Hatta burada şöyle bir şey yapalım. İyi, büyücü de geldi. Hem hortlak özelliğimizi de açalım. Hortlak özelliğinden de yararlanalım biraz. Çok tankları var. Bura lose gibi ya. Çok tanklar. Bütün tankları 2 level. Bizde şu an 2 level bir tek elektro büyücü var. Yani güzel çarpacak herkese ama yetmiyor şu anlık. Bakın kraliçesi var ama <laughs> özellik kullanmadığı için oyun çökmedi gördüğünüz üzere. Buradan döndürebilir miyiz oyunu? Önemli olan o. Elektrodef olur. Elektrik özelliğini açalım. Elektrik özelliği ne yapıyor? Bakın 10 saniyeden sonra yıldırım tek seferde tüm düşmanları çarpıyor ve onları 3 kez sersemletiyor. İşte her vuruş %15'e kadar hasar veriyor. Güzel bir özellik. Burada Assassin özelliği açık değil. Tamam. İşte bu bizim 3 level yapmamızı engelleyen adam. Öldükten sonra da sanırsam pool'a düşmediği için onların elektro büyücüsü aslında çok da kullanamayacağız ama hem yeni kartların gücünü de görüyoruz. Hani limit test yapmayı amaçlıyorum. Yapabilirsem limit test yapacağız. Evet, hayalet, maalesef hayalet vardı. Özelliğini kullandı ve oyun çöktü. Bakın öldükten sonra çökmedi oyun. Royal Ghost'u öldürmüşler. Oyunumuz çökmedi gördüğünüz üzere. Biraz sıkıntılı bir durum ya. Maalesef böyle salak saçma bir şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi burası biraz güçlü. Ve ne yazık ki karşıda tekrardan Queen var. Yani o Queen'in oyun çökmesine çok bir şey yapamayacağız. Şöyle alan hasarı vurduğu için şu ekip, bunlar düz vuruş vuruyor da yeteneği alan hasarı, yeteneği alan hasarı. Ekibi şöyle şu sağ tarafa toplayayım istiyorum. Şu sola çekebilirse olabildiğince sola çeksin şu tankları. Elektro dev orayı tutmaya çalışsın bakalım. Hani öndeki tankları biraz hızlı temizlememiz lazım. O yüzden hasar gücümüzü aynı noktaya koydum ki çıkarabilirlerse çıkarsınlar. Şu stun'la beraber. Ama yok, çok tank ya. Gücümüz yetmiyor. Maalesef çok tank. Sıkıntı yok. İkincilik de güzeldir. Çok hızlı devam edelim. Güzel şövalye.
Miras. Şu an bir tek bu özellik açık maalesef. Şöyle yapalım. Yani tamam, büyücü geldi. Büyücüden bir denemeye çalışırız. Ama burada da büyücü var. Bir de ejderha bulmuş yanında. Büyücüden denemeyeceğiz arkadaşlar. Değişik başka bir karttan limit test denememiz lazım. Bu da tankımız olduğu için kazandık da. O adam o ejderhayı bulmuşken çok bırakmaz gibi düşünüyorum. Büyücüyü de. Buradan bu arkadaşı açalım. Yani şu adamı oynayamıyoruz ya şu an. Oyun çöktüğü için ve video çektiğim için, mobilde de oynamadığım için şu adama oynayamıyoruz. <laughs> Tam olarak. Al işte abi bak. Yani video çektiğim için geliyor bunlar zaten hep. Video çekmesem oynamazlar. Güzel bir stun. Çok iyi stun. Çökecek oyun. Hazır olun. Hop. Yani Clash Royale, yani Supercell. Milyar milyonluk markasın. Oyunlarına para basıyorsun. Clash Royale tekrar ünlendi. Paranın içinden geçiyorsun. Şu yeni set geleli üzerinden 4 patch attın ve hala düzeltemedin. Tebrik ediyorum. Tebrik etmekten başka bir şey düşmez burada. Yapacak bir şey yok. Yani şunu alabiliriz belki. Ucu ucuna yendik bir şekilde. Yani çok def ama herkes agresif ya. <laughs> Bütün rakipler agresif şu an. Çok tank oynayan bir oyuncu yok. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Hem hortlak özelliği hem şey özelliği çalıştı adamın üzerine yazık. Çıktığı gibi attı stun'ını ama bizim şey de stunladı aynı anda. Oyun kapanacak.
Supercell. Çok sevdi herhalde. Şunu çok beğendiler. Sürekli izleyelim diye yapmışlar şu girişi. Müzik yapmışlar ya. Boşuna gitmesin deyip. Bizi düşünmüşler yani. Yoksa biliyorsunuz. Yani itmesi güzel. Çok da o iskelete de yakın olsun da istemem. İtelim. Büyücülerin hepsini 2 level yapmış. Biz yani nasıl yeneceğiz burayı bakalım. Dönüşme, o da dönüştürüyor. <laughs> Bir tane bir sıkıntımız var. Ya bomba bizim şeylerin yanında patladı. Bradus. Ulan her şeyimiz mi aynı kanka? Öndeki tanklar dışında her şeyi aynı almışım be. Ayıp be. İlginç. Ha, hadi bakalım. Şöyle koyayım da adamları doğru itsin. Bizim ejderhalar falan alan hasarı vuruyor. Arkadakileri de vursun. Bakın şimdi izleyin. Onların yanına gidecek. Ejderha ona hedef aldığı için arkadakinin hepsine vuracak. Matematiksel bir hesaplama. Beynimizi kullandık ve adam öldü bak. Beyin... <laughs> Ya normalde de yenerdim büyük ihtimal ama adam ya belki ölmezdi, anladınız mı? Birini öldürürdü, 6 hasar yerdi falan. Adam yok etti. 7 hasar yedi. 300 IQ moment. Yani güzel, bu çocuk da öldü. Kimle kaldık? Çok tank. Biraz deneyeceğiz bir şeyler. Güzel. Burada bu gibi alev özelliği aktif olduğu için. Tamam, burada abi o kötü oldu. Şimdi bir dakika. Bizim çocukları biraz ayrı dağıtalım şöyle. Mümkünse şu arkadaşı itmek istiyorum. Yani böyle bir deneme. 3 level büyücü bakalım ne kayış yapacak. Ejderha kadar bir alan hasarı yok ama ya şu son fight'ta da kraliçenin kalması, fight'ın etkisini göremeyecek olmamız. Umarım en sona kalır da hani böyle fight'ı yendiğimizi garantilediğimizi gördükten sonra oyun çöker. Ki öyle olacak galiba. Tamam, bura win ya. Burayı yok ettik. Bak oyun çöktü. Ama kazandığımı göremeyeceğim. Neden? Çünkü Supercell. Kaçıncı söyleşim acaba? Sağ üstte bir Supercell söyleme şeyi eklemek lazım.
Çarkı eklemek lazım. Ama yenmişiz, yok etmişiz gördüğünüz üzere. En azından maçın bitimine yetiştik ve yendiğimiz legit. Ve oyun çöktü. Buglandı galiba. Evet. Kalan süre 0. Bizim çocuklar takılıyor. Ama yendik yani. O yüzden videoyu burada bitireyim. Değişik bir bitiş oldu. Oyunu bozduk. Oyun bozulmalara doymuyor. Ama umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. 300 IQ moment da yaptık. İlk videoda bir ikinci olduk ama ilk maçta bence güzeldi. Yani şeyde fena iş yapmıyor gördüğünüz üzere Alev büyücüsü. Şu anlık en azından düşük ranklarda bence atıcılar bayağı iş yapıyor. Yine bir atıcı videosu gibi oldu biraz ama yapacak bir şey yok. İlk başta Elektro Wizard'ı denedik. Fena değildi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.